Buca'nın Belediye Başkanı Sayın Levent Piriştina'yı kürsüye davet ediyorum.
Hakan abi. Arkadaşlar biraz sağ arkadaşlar.
Sayın, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Parti Meclis Üyem, çok değerli milletvekilim, il başkan yardımcılarımız, ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, benimle mücadele veren görev mesai arkadaşlarım, birbirinden kıymetli Büyükşehir ve Buca bürokratlarımız, her daim sıcaklığıyla, coşkusuyla yalnız bırakmayan muhtarlarımız, değerli basın mensupları ve bugünün minik kahramanları, aydınlık Türkiye'nin geleceği sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buca'mıza, köyümüze hoş geldiniz. seksen bir ilde örnek alınan yerelde kalkınma modelini başta Büyükşehir Belediye'mizden biz de örnek almaya çalıştık. Ve Büyükşehir Belediye'mizin, Sayın Başkanımızın çizdiği bu yolda köylerimizde hala kokusuyla, dokusuyla asla köy vasfını kalbimizde yitirmemiş bu güzel bölgede, bu güzel insanlarla onların ekonomik hayatına, sosyal hayatına, ticari hayatına asla yitirmeme mücadelesi verdiği kültürlerini, sanatlarını, örflerini, adetlerini koruma mücadelesine göreve geldiğimizden beri özellikle gayret sarf ediyoruz. Ufakça özetlemek gerekirse bu bölgelerde oluşturduğumuz üzüm bağlarımız tekrardan unutulmaya yüz tutmuş tarımı, temelini hazırladığımız köy anı müzemiz, buradaki kültürü yaşatmanın somut bir tesisi, çok kısa süre sonra devreye girecek gübre tesislerimiz, bu topraklara rant gözüyle bakanlara aslında bir tarım köyleri olduğumuzun somut bir göstergesi. Sporumuzla, gençlerimizle gurur duyduğumuz bu alanlarda çok kısa süre sonra hayata geçecek izcilik kampımız bizim köylerimize, bizim köyde yaşayan insanlarımıza nasıl baktığımızı, burada onlarla kültürlerini koruyarak, topraklarını koruyarak, onların geleceklerini koruyarak nasıl bir Buca hedeflediğimizin en somut örneği olacaktır. İzmir'de otuz ilçede Büyükşehir Belediye'mizin vermiş olduğu bu mücadeleyi ilçemizde tüm gayretimizle onları koruyarak burada tarımı, burada turizmi, burada o yüreği buranın geleceği için atan köylülerimizin el ele bu süreci devam ettirmekteyiz. Bugünkü etkinlik her etkinlik gibi anlamlı, coşkulu ama katılımcıların da çocuk olmasından, biraz da gelecek kokmasından dolayı sözlerimi bir temenniyle tamamlamak istiyorum. Biz bundan iki yıl önce ülkede bir ağaç kesildiğinde Bir ağaca kesmek üzere daha doğrusu niyet edildiğinde neler yapabileceğimizi göstermiştik. Bundan sonra da bu ağaçlar büyüdüğünde neler yapacağımızı herkes görecek. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, sevgili Levent Piriştina'ya konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, kentin daha yeşil bir dokuya kavuşması için deyim yerindeyse İzmir'de yeşil seferberliği başlatan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Yok öyle olmaz efendim.
Sayın Parti Meclis Üyemiz, milletvekilimiz, belediye başkanlarımız, Buca Belediye Başkanımız, sevgili muhtarlarımız, il ve ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz, sevgili Bucalılar, Belenbaşılılar, hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili çocuklarımız. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi tam yirmi gün önce Türkiye Cumhuriyeti bir seçim yaşadı. Vatandaşlarımız oylarını kullandılar. Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına iktidar oldu. Milletvekilleri parlamentoda yemin içtiler. Sanıyorum akşama sabaha da yeni hükümetimiz açıklanacak. Biz bu müddet içerisinde seçim öncesi, seçim arifesinde böyle atışmalar olur diye toleranslı davrandık. Şimdi görüyorum seçimden sonra meclis üyelerinden milletvekillerine varıncaya kadar kelimenin tam anlamıyla ileri geri, ileri geri haddini aşan, saçma sapan ve bir siyasetiye, bir meclis üyesine, bir milletvekiline yakışmayacak laflar ederek bir karalama kampanyası başlatıyorlar. Efendim, aktarmalı sistemden vatandaş memnun değilmiş. Değerli arkadaşlar, yüz kişi seyahat ediyorsa otuz kişi bir arabadan bir arabaya aktarıyor. Ücretsiz doksan dakika.
Yüzde beş civarı da üçüncü arabaya aktarıyor. Yani iniyor biniyor. Ama Türk İzmir'in her tarafına iki lira yirmi beş kuruştan gidiyor. iki lira yirmi beş kuruştan gidiyor. Hiçbir büyük kentimizde böyle bir ulaşım kilometresinden, konforundan, raylı sisteminden, otobüsünden, gemisinden, gemiden otobüse, otobüsten metroya, metrodan İzban'a, inşallah önümüzdeki sene İzban'dan tramvaya binecek bir ulaşım ağını iki lira yirmi beş kuruştan başka yapabilen bir belediye, bir yerel yönetim varsa ben bütün söylenenlere eyvallah diyeceğim. Ama bunların yaptığı bu aslı astarı olmayan, sadece politika yapmak için, sadece gevezelik yapmak için yaptığı eleştirilere bugün buradan cevap vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, tramvay ihalesi çıktı. Önce tramvaya karşı çıktılar. Bunlar önce iki bin beş yılında, o zaman mecliste olan arkadaşlar bilir, Ala Menderes projesine de karşı çıktılar. Ala Menderes projesini engellemeye çalıştılar. Tramvay projesini de engellemeye çalıştılar. Şimdi tramvay ne zaman bitecek diyorlar. Tramvay bitecek. Fason vay demişler. Ha, fason vay. Biz fasondan anlamayız. Biz çakma işten anlamayız. Biz dedikodudan, yalandan, dolandan anlamayız. Biz evrensel ahlak kurallarına uyarız. Adaletten ayrılmayız. Dürüstlükten ayrılmayız. İzmirli'nin bize emanet ettiği parayı kendi paramızdan on misli, bin misli daha fazla koruruz. Gecikti diyorlar. Buca'daki sosyal yaşam tesisini gecikti diyorlar. El insaf, el insaf. Bornova'da Peterson Köşkü'nün yanında bir kültür merkezi var. yirmi üç sene önce temel atıldı. on üç sene A K P önce A K P iktidar oldu. Gidin bakın haline. Gidin meclis üyeleri, milletvekilleri, bakanlar, şu cenazeyi kaldırın ya. Şu cenazeyi Bornova'nın göbeğindeki çukuru kaldırın. Şu cenazeyi kaldırın. Harcayacağınız paranın hiçbir haysiyeti yok. Ama yapmıyorsunuz.
Yapmıyorsunuz. Ondan sonra yok efendim sosyal yaşam kampüsü. Türkiye'de tek yetmiş bir buçuk milyon lira harcanarak başka bir sosyal yaşam kampüsü yapılmış mı Türkiye'de? Efendim iki ay gecikecekmiş. Niye gecikiyormuş? Laf olsun torba dolsun sözünden laflar. İl başkanı da tutmuş. iki bin on dokuz senesinde Büyükşehir Belediyesi'ne A K P bayrağını çekeceğiz diyor. Haddini aşan bir konuşma. iki bin on birde otuz altı buçuk oldunuz. iki bin on dörtte otuz beş buçuğa düştünüz. yedi Haziran'da yirmi altı buçuğa düştünüz. otuz altı buçuk, yirmi altı buçuk ortalaması otuz birde kaldınız. Son seçimde yedi Haziran'da aldığınız oy otuz bir. Ya kardeşim, bir de ondan sonra teşekkürler, medyalar, yandaş basın bilmem ne, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şöyle kazandık, böyle teşekkür. Neyi kazandınız ya? Yüzde on kaybettiniz, yüzde beş geriye aldınız. Aradaki fark, büyükşehiri söylemiyorum, aradaki fark iki bin on bire göre beş puan arttı. beş altı puan arttı. Hangi kazanmadan bahsediyorsunuz da Büyükşehir Belediyesi'ne A K P'nin bayrağını dikme hayallerinin peşinde koşuyorsunuz? Tamamen algı yönetimidir. Tamamen biz geliyoruz, biz büyüyoruz demektir. Sağ olsun İzmirli hemşerilerimiz yapılanı da biliyorlar, yapılacağı da biliyorlar, bizi de biliyorlar, onları da biliyorlar. Bizim nasıl durduğumuzu, nasıl yoktan var ettiğimizi, nasıl her türlü engelleri aştığımızı da biliyorlar. Buradan gelirken şurada bir hemşerimiz, başkan bu kentin mezbahası yok, mezbaha yap dedi. Bu kentin mezbahası var. Hem de burada. Şurada mezbaha, kaynaklarda. Ne oldu o mezbaha? Mezbahayı aldılar. Biz, mezbaha bizim de üç ay sonra bize geçiyordu. Uzun hikaye. Bize vermediler.
Yerini parayla altı buçuk milyon liraya alalım dedik. Siz hepiniz büyük çoğunluğunuzun arazisi Tahtalı Havzası'nda. Tahtalı Havzası'nda çivi çakılamayan yüz dönüm araziye altı buçuk milyon lira para veren bir adam gördünüz mü arkadaşlar? Sizin çoğunuzun arazisi değil mi? Tahtalı Havzası'nın içinde. Tahtalı Havzası'nın içerisinde inşaat yapılamayan yüz dönüm bir araziye altı buçuk milyon lira para değer biçilip de hükümete teklif edildiğini gördünüz mü? Sizin malınıza, sizin tarlanıza böyle bir fiyat verildi mi? Altı buçuk milyon lira para teklif ettik. Hakkı dedik bu. Bir de artırdık. Cevap yirmi yedi buçuk milyon lira. yirmi yedi buçuk milyon liraya oraya başka bir şey de yapmak mümkün değil. Sadece yapılanı tamir edebiliyorsun. yirmi yedi buçuk milyon liraya orayı kimse almaz. Şimdi, şimdi Tansaş'ın parasıyla yapılan, yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin parasıyla yapılan, dolayısıyla İzmirli'nin parasıyla yapılan buradaki et entegre tesisi çürümeye terk edildi. Hadi meclis üyeleri, hadi milletvekilleri, alın şurayı, parasını veriyoruz. Gidin uğraşın, Allah'ınızı severseniz. İzmir'in, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ilçe belediyelerinin bir işine yarayın. Biz de bu kürsülerden ya helal olsun şu arkadaşımız bu arkadaşımız gitti uğraştı şu işi halletti diyelim. İşte duruyor örnek. Fason ray bilmem ne diyeceğine şu çürüyen, çürüyen mezbahayı al. Parasıyla alacağız. Sadaka da istemiyoruz. Parasını hakkını verip alacağız. Hadi düşün önümüze. Elinden tutacağım bilmem ne yapacağım. Bırakın bunları. Çalışın bu İzmir için. Çalışın. Biz de Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim edelim. Evet değerli arkadaşlar. Burada, burada dikilen, dikilen ağaçların hedefimiz olan kırsal kalkınmaya yararı olmasını diliyorum. Ağaçlarımızın korunmasını, bakılmasını ve tez vakitte tez vakitte ürün vermesini diliyorum. Hepimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımla.